Cevizin elegant dokusunu antrasit cam kapaklar ve gold detaylarla buluşturan Soho Yemek Odası, çağdaş dekorasyon anlayışını evinize taşıyor. Lüks etkisini öne çıkaran gold detaylarla bezenmiş özel ayna ve bench tasarımıyla gold kaplama kulplar, kullanım kolaylığı, güvenlik ve uzun süreli kullanım sunan yavaşlatıcı menteşeler, temizliği kolaylaştıran yüksek konsol ayakları, ahşap ve deri etkisiyle doğallığa gönderme yapılmış şık sandalyeler, L E D aydınlatmalı konsol cam kapakları, konsol çekmecesinde şık kaşıklık bölmesi, şömine efekti renk değiştiren uzaktan kumandalı Soho T V ünitesi, insan sağlığına duyarlı E bir standartlarında malzeme, Soho Yemek Odası'nın mükemmel kalitesini oluşturan ayrıntılar. Soho Yemek Odası takımıyla uyumlu kelebek dekor ürünleri kullanarak evinizin şıklığını tamamlayabilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran tasarımlar bir tek Kelebek'te.
Evimde tek, kalbimde tek, kelebek.